Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bacon'u neden beyaz göründüğünü açıklayacağım. Bildiğiniz üzere oyuna girince bir tane karakterle başlıyorsunuz. O karakterle şöyle bir tane karakter göstereyim. Ama tabii böyle bir karakterle başlıyorsunuz. Ama herkes bu karakterin ten rengini beyaz yapıyor. Gerçekten oyuna başlayınca beyaz değil de tam gri beyaz değil de gri bir oyuna başlatılıyor. Çoğu kişi bunu arkadaşlar beyaz yapıyor. Ama tabii bunun gerçek olması, yani ben noob'um diyerek kandırmaya çalışıyor. Yani ben oyuna ilk başladım diye öyle bir karakter yapmış. Ama şuna dikkat edin. Tam gri değil de biraz, yani tam gri değil, tam beyaz da değil. Gri ve beyaz arası. Griye tam benziyor ama beyaz değil. Yani bunu beyaz yapan beyaz değil arkadaşlar. Gri. Gri gerçek oyuna başlayınca bacon. Bunu söyleyeyim. Çünkü oyuna başlarken gri ile başlıyorsunuz ve bacon karakteri. Bu, bu karakterin adı da bacon. Gerçekte beyazla başlamıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Gerçekten herkes buradan alta gidip beyaz yapıp gidiyor. Böyle gösteriyor. Böyle daha biraz güzel oluyor. Ama gerçekte ben yani şöyle bir şey diyorum. Bazıları sizi trolleyebilir. Mesela ben oyuna ilk başladım. Bana öğretir misin diye söylüyor. Roblox'a yeni başladım. Ama beyaz, yani rengine dikkat edin. Çünkü bilmiyor. Oyunu bilmiyor. Kim kimden bulmuş, kimden görmüş bilmiyor. Sadece oyun en güzel oyunlar diyor. Çıkmış önüne böyle bir tane oyun. Dikkat etmemiş. Sonra girmiş ve beyaz yapmış. Biliyor. Yani girmiş, bil, girmiş, bilmiş, böyle beyaz yapmış. Gördüğünüz gibi beyaz. Öğrenmiş filan. Sonra diyor ki madem ben bakonla başladım, o zaman kendim bakon yapıp da insanları trolleyeyim ve zamanını harcayayım. Yani burada oyun oynamasınlar, bana bir şey öğretsinler gibi yapsınlar. O eğleniyor, siz de yapıyorsunuz. Yani bu arkadaşlara söylüyorum. Sakın gri olan bacon, yani beyaz olan renkli ten rengi olanlara inanmayın. Gri ise dikkat edin.
Beyazsa hiç, yani sen oyunu biliyorsun oğlum. Beyaz yapsın rengini. Oyunu bilmesen nasıl yapacaksın envanterden beyaz deyip gidin oradan. Yabancısı da yabancı söyleyeyim, gidin. Bunu söylemek istedim çünkü herkes böyle yapıyor. Neyse şimdi ben bir tane karaktere bölünebilir miyim? Karakter. Bir tane. Bir tane. Onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar bir tane bug'u yanlış göstermişim bu evde. Onu da göstereyim. Bir tanesini daha yanlış göstermiş. Onu da gösteririm. Bug'u göstereyim. Tabii bir tane bug'u bayağı zor yani. Bayağı inanılmaz zor. Şöyle göstereyim. Zıplayalım. Bug şöyle çalışıyor. Bir tane bu inanılmaz yavaş. Şu bu göstermiştik ya. Şuna oturmuştuk. Sonra şuraya şuraya bir tane şey koymuştuk. Onunla inanılmaz yavaş. Şöyle koyuyorsunuz blokları. bir, iki, üç, dört diye. Sonra tam şu, şu eşya varsa sizde ve inanılmaz zor kullanışı. Şöyle göstereyim. Şu eşya. Neredeydi o? Ee, nerede lan o? Lan! Ne? Ne lan eşyayı bana? Buradaydı. Buradaydı. Yüzde yüz buradaydı. Biliyorum. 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 Değil mi? Değil mi? Bilmiyor muyum? Bilmiyorum. <laughs> Heh, buldum. Buradan geliyoruz. Şöyle hop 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 şöyle koyuyoruz. Bu eşyayı böyle koyuyoruz artık. Bu eşya nasıl bir eşyasa. Sonra merdiveni şuradaki mi? Ay. Nasıl oluyor? Böyle miydi? Bakayım. Bir ben böyle bir deneyeyim. Olmazsa de şöyle deneyeceğiz. Bir dakika. Allah. Bir de böyle deneyelim. Sonra buraya oturak koyuyoruz. Ama şöyle söyleyeyim. Bunu silin. Buraya koyun. Çünkü böyle değildi. Şimdi anladım. Yine bloğa gelelim. Şu merdiveni buraya koyalım. Ve oturalım. Ve sonra pasta. Cupcake yazar değil mi?
Çek. Çek. <laughs> Neyse. Şimdi hemen bırakalım. Şöyle bayrağa geliyoruz. Pastamızı alıyoruz. Buraya siliyoruz. Buraya, buraya ne siliyoruz onu? Buraya koyuyoruz. Sonra şöyle şöyle yes'e tıklıyorum. Evet. Şimdi bu ne? Bir dakika, bu bug'u unuttu, unutmadım ya. Unut, unutmadım değil mi? <laughs> Unutmuşum bu bug'u. Ama bayağı yavaş bu bug. Bunu söyleyeyim. Şöyle reset çekelim. Bu bug değil. Bu bug yani. Bu bug'u kullanmayın. Yapın ama kullanmayın. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Bayağı yavaş gidiyor. Ama kullanabilirsiniz böyle. Ama o eşyayı bulabilir misiniz? Bazı eşyaları bilmiyorum. Pasta, pasta kodla alınıyor ya da kutudan çıkıyor bilmiyorum. Ama kod, ben kodla aldım pastayı. Öbür bug'umuz ise şöyle bir bug. Şuradan şunu alıyorsunuz ve sonra istediğiniz bir blok. Yine ben şunları biliyorum. Bu blok ya da bu blok. Ben bunu kullanıyorum. Ya da şey, ya bu blok ya bu blok ya bu blok ya da şu demir blok. Neredeydi? Ya da şu blok. Bu bloğun adı neymiş lan? Lan bu titanyum blok mu? Ben altından göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonrasında şuraya yine geliyorsunuz. Çubuk alıyorsunuz. Şu çubuktan bir tane var ama bir de iki tane. İki tane çubuk olan bir tane şeyden alıyorsunuz. Ben titanyum rod alacağım. Bir, iki. Sonra şu yıldızdan aşağı iniyorsunuz ve şu eşyayı bulmanız gerek. Şöyle koyuyorsunuz böyle. Sonra sonra buradan bunu alıyorsunuz ve R'ye basıp çevirip bir dakika. Nasıl lan? Lan yere.
Heh. Şöyle yapalım. Sonra bunu böyle koyuyorsunuz. Tabii böyle değil. Ya. Şöyle. Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra yine bu şeyden alıyorsunuz. Bu neydi? Şöyle aşağı. Şuradan bir çıkalım. Heh, şu. Bunu böyle koyuyorsunuz. Pardon. Şöyle. Şöyle. Böyle miydi? Ha? Eğer çok geçtiyse şuradan move bir beş yapın. Şöyle koyuyorsunuz. Sonra burayı üstüne şöyle bir tane blok koyuyorsunuz. Ben bu blok şey ettim. Sonra bunun etrafını şuradan şöyle buton yazıyorsunuz ve yazıyorsunuz ve burayla çeviriyorsunuz. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya, pardon, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Ya. Heh. Şöyle bir tane de buraya. Sonra şurayı ben şöyle yapacağım. Burayı şöyle büyüteceğim. Sonra buraya şu koltuktan koyacaksın. Yıldıza gelip buradan şu koltuğu koyacaksın. Ama bu koltuk yoksa olmuyor. Buna bineceksiniz. Sonra şunu sileceksiniz ve buradan bunu kapatıp böyle yes deyip bak Allah bir şey ya. Bunu bilmiyorum ama bir şey olmadı. Ne yaptık lan, biz uçuyoruz. Öldük. Neyse. Neyse. Bu bug'ı göstermiş oldum. Öbür bug'umuz hani şu bug vardı ya, şöyle şunu şöyle ankoru açık koyuyorduk, sonra bunu da böyle kapatıyorduk sonradan. Şu koltuğu koymamız lazım. Pilot koltuğu. Pilot koltuğunu şöyle koymamız lazım. Ondan sonra üstüne Şundan bir tane buraya T'ye basıp şöyle. Ondan sonra üstüne bir tane de şöyle titanium rod'dan tekrar. Ya istediğiniz bir çubuk koyun, ben titanium rod. Sonra bunun arkasına da şöyle mıknatısı lan la şöyle koyuyoruz. Tabi burada olmayacak. Şöyle koyuyoruz. Sonra buna oturuyorsunuz. Bunu bundan kapattık. Bunu siliyorsunuz. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Abi nasıl çalışmıyor ya? Ya bu koltuk mu değil? Ben onu anlamıyorum. Oh. Clear all. Bir de bir öbür koltuğu deneyelim. Şunu şöyle koyuyoruz. Ondan sonra şu araba koltuğunu koyuyoruz. Bu sefer araba koltuğu koyalım. Sonra üstüne hızlıca şekilde şunu koyuyoruz. Sonra şuradan gelip şu burada şöyle koy. Ondan sonra bu yıldıza gelip şu şeyi alıyoruz. Sonra altımızdaki şeyi siliyoruz. Ve arkadaşlar ben bunu sonra gösterip geleyim.